Ben artık bıktım. Kocamı seviyorum ama bıktım artık. Ne yapmam lazım demiş.
Şimdi <laughs> böyle kocalar çok var. Hele emekli olduktan sonra daha da çok böyle olanlar var aynı evin içinde.
Parantez açacağım. Bazı adamlar var ama gerçekten biliyor. Adam biliyor.
Bilgilendirmiş, doldurmuş kendini o anlamda.
Adam yemekten anlıyor, adam ütüden anlıyor, adam bulaşıktan anlıyor. Gerçekten anlıyor. Ve benim öyle adamlara karşı çok saygım acayip sonsuz. Çünkü bilerek konuşuyor.
Evet, o biliyorsa ama yapsın o zaman. Ütüyü çok iyi biliyorsa, şeyi biliyorsa.
Ha.
Hani o zaman kadına gösterince, çünkü hem kadın yapıyor, sonrasında arkasında devamlı bunu yanlış yaptın, şunu eksik koydun diyen biri rahatsız eder.
Laf ediyor.
Ama o zaman gel dersin, işte ütüyü çok iyi sen yap, yemeği sen yap.
Gel sen yap.
Çünkü eleştirilmek bir süre sonra herkesi rahatsız eden bir şey. Ne kadar haklı bir eleştiri olsa da. Çünkü insan bir eleştiri gelse de öncesinde takdir bekliyor. Sen hiç takdir etmeyip ben her şeyi doğru biliyorum deyip eleştirirsen o insanı mutsuz eden bir şey.
Doğru.
Burada aslında şunu bilmek lazım. Bazıları gerçekten eleştirel yaklaşımdaki ve birazcık takıntı düzeyi yüksek insanlar biraz ben her şeyi bilirimci oluyor. Orada o insanla haklılık savaşına girmemek lazım. Mesela bir konuyu ben bilirim diyorsa o konuda çok tartışmaya girmeden doğru, bu dediğin de doğru olabilir. Farklı
Mesela yaptığın yemeği kocan eleştiriyorsa. Bu ne ya?
mesela.
Pilav yaptın. Lapa olmuş. Kuru fasulye yaptın. Kuru olmuş yani.
Şimdi o
Ne bileyim bir şey yapıyorsun, eleştiriyor.
insanı nasıl durdurursun? Aa doğru. Eğer o insana hak verirsen o insan susar. Şöyle ya evet sanki bu sefer öyle olmuş. Bir de birazcık daha az su koyayım bakayım dediğin anda o adamın diyecek hiçbir şey bırakmadın.
Aa, savunmaya geçersen
Savunmaya geçen neresi lapa olmuş bunun? Öyle mi şöyle mi istiyorsan sen yap. Annenin pilavı zıkkımın kökünü ye.
zıkkımın kökünü ye.
<laughs> Annenin pilavını arıyorsun tabii falan filan dersen o zaman orada o kavga büyür büyür.
<laughs> Büyür, doğru.
Çok haklı olmaya gerek yok ki. Aa evet haklısın, birazcık daha az su koysaymışım. İyi dedin kocacığım de, o adam susar. Bir de kendi gururunu
Ben olsam derim ki, aşkım bir dahakine sen yap da o güzel pilavını yiyelim derim mesela.
yiyelim de. <laughs> Ama o da kavga çıkarır. Bu sefer hani hemen inada sen yap diyormuşsun.
Niye?
Çünkü orada bir ama orada hep bir kadının misyonu ya.
Ama inatla söylemeyeceksin.
Sanki hani yemek yapmak. Şimdi evde kadın vardı yapıyor. Onu demen aslında hani hadi sen yap yani sen bilirsin iyisin demek orada birazcık çıkışmak gibi oluyor. Eğer ki orada ya evet haklısın keşke birazcık daha şey olsaymış deyince adama savunacak, sana karşı çıkacak hiçbir şey bırakmadığın gibi bir de adamı takdir ediyorsun onun fikrinin doğru olabileceğine dair.
Evet. Olmaz diyorsun.
Adam bir anda pohpohlanıyor. Valla bir daha söyleyesi gelmez adamın.
Evet, peki. Ah, bir aldatma sorusu var. Kocam beni tam 3 ayrı kadınla aldatıyor.
Zengin olduğu için de ayrılmak istemiyorum. Para aşktan önemli değil mi? Haksız mıyım? Gidecek yerim de yok, ne yapmam lazım demiş.
Şimdi <laughs> hayatta herkesin öncelikleri vardır. Bazıları için mutluluk, sadakat öncelikken bazıları için para öncelikli olabilir. Yani bu bizim yargılayabileceğimiz bir şey değil. Çünkü o neyle mutlu olacağını tercih etmiş, seçimini yapmıştır.
Doğru.
Eğer o kişiyi zengin bir yaşam, lüks bir yaşam daha çok mutlu ediyorsa o zaman hiç ses çıkarmadan bunu kabullenecek. Hatta böyle sosyal medyada bazen viral olan videolar dönüyor. Kadın böyle bütün ünlü markaların alışverişini yapmış, kolları dolu dolu geliyor. Eşini yatakta başka kadınla görüyor. Hemen gözlüğünü takıyor, geri geri çıkıyor, geri görünüyor ki ben böyle bir şey görmemiş olayım. Çünkü o alışverişleri yapmak, öyle güzel marka şeyleri almak ya da lüks içinde yaşamak onun için daha öncelikli. Ben bunu kabullenirim diyor.
Daha önemli.
Ha, başka bir kadına sorsa bunun sadece parasız olup hiç gidecek yeri olmamasıyla da alakası yok. Sadakatsizliği asla kabul etmez. Ama sizin için para ve zenginlik daha önemliyse o zaman gözünüzü kapatacak, kulağınızı kapatacak, hiçbir şey söylemeyeceksiniz.
Bunu söyleyebiliyor musun gerçekten böyle?
Ben hiç yapamam da, ben kendime gelse benim imkansız öyle bir şey yapmam ama
Peki burada kaçırdıkların mesela,
kaçırdığın mutluluk
kaçırdığın mesela aldığın kıyafet, giydiği, taktığın marka çanta, sevgi kadar senin ruhunu okşuyor mu?
asla okşayamaz.
Sana iyi geliyor mu?
Okşayamaz.
Doğru söyledim. Belki tabii bu bir tercih meselesi.
Tercih.
Sen onu tercih ediyorsun ama zaten demiş ki yani zengin olduğu için ayrılmak istemiyorum.
İşte o para bir de
Zaten bu soru da değil. Yani çünkü hem seyirci soru sormuş hem de haksız mıyım deyip kendine bir onay bekliyor.
yandaş hani arıyorsun. Çünkü aslında doğru olmadığını içinde bir yerlerde o kalbin hissediyor. Acaba benimle aynı fikirde olanlar olur mu? Ne kadar hani o yolda gitsen de yandaş istersin ki senin aynı fikirde olan insanlar senin biraz vicdanını rahatlatır. Ama tabii buna düşünecek, yani şimdi ben tabii şunu da söylemek lazım. Sırf zengin diye evli olan biriyle olan kadınlarımız da var. Yani evli olan, parası olan, yani mesela zengin, durumu var, durumu iyi ve ona bir imkanlar sağlıyorsa evli erkeklerle birlikte olan kadınlar da var, ona o imkan sağlansın diye.
Anlamadım nasıl değil?
Şimdi burada hayattaki tercih meselesi derken bunu söylemek istiyorum. Hani burada eşinin belki bu sefer aldatmasını görmezden geliyor. Biriyle evli olmasını da görmezden gelenler var. Şimdi insanlar bazen öncelik olarak belli şeyler koyuyor ve bu bizim belki ahlaki olarak kabul etmeyeceğimiz, ruhsal olarak kabul etmeyeceğimiz şeyler. Ama o hayatında böyle bir hedef koymuş ve onu mutlu edeceğini düşünüyor. Ama senin dediğin gibi aslında uzun vadede gerçek bir sevgi yoksa, güven yoksa, saygı, sadakat yoksa o insan isterse altınlar içinde yüzsün, mutsuz olmaya mahkum.
Yani para aşktan daha mı önemli? Tabii ki ona siz karar vereceksiniz ama kaçırdıklarınızı da hesap ederek.
Evet.
Çünkü ruhun da beslenmeye ihtiyacı var.
Mesi lazım.
Sizin ruhunuz çanta ve ayakkabı ya da bulunduğunuz maddi güçle besleniyorsa tabii ki sizin bileceğiniz bir iş.
Altınlarla.
Babam 55 yaşında, annem 6 ay önce vefat etti. Nur Hanım, babam tutturdu beni <laughs> evlendirin diyor. Ne yapmamız lazım? Ay Allah.
Şimdi öncelikle başınız sağ olsun. 55 yaş şimdi bir tutturmuş hemen beni evlendirin diye.
Tutturmuş bir de ya.
Yani birazcık da insan tabii ki bu erkeklerde bu var ama hiç yas tutmuyor bu erkekler.
6 ay önce ya.
Daha karısının mezarında kadın isteyen erkekler gördük. Yani hani böyle daha bir yani sen bir yasını tut, kaç yıllık eşin ölmüş, birazcık zaman geçsin.
Tövbe tövbe. Kadınlar böyle değil ama değil mi?
Kadınlar daha vefakar bu konuda. Birazcık daha aslında belli bir yaştan sonra bence şundan dolayı kadın kendi başına daha var olabilirken erkek hep bir kadına ihtiyaç duyuyor. Hani birazcık şunu da diyor işte benim atıyorum işlerimi de halleder, işte bana yemek yapar, evde işte evi çekip çevirir. Çünkü bir erkek aslında evi çekip çevirebileceğini çok da düşünmediği için de bir kadına ihtiyaç da duyuyor.
Ama Esra 55 yaş genç de bir yaş aslında.
Genç bir yaş daha. Tabii ki bunun tabii öyle ihtiyaçları da var.
Yani burada cinsellik midir? Sadece kendine bakmak mıdır? Hani
Tabii ki hem cinsellik, duygusal ihtiyaçları da var. Bunu da karşılamak istiyordur. Şimdi sonuçta evlenici zor bir şey ama o adama da hak vermek lazım.
evlatlar için çok zor.
Yani birazcık erken olmuş ama yani şunun için 6 ay erkekler hiç beklemiyor.
6 ay ya.
İnanın yani vefat ettiği an hemen akıllarında ben ne yapacağım? Bundan sonra nasıl birliktelik yaşayacağım? Evi nasıl çekip çevireceğim?
Her erkek öyle değil ya. Ben biliyorum mesela kendi çevremden de eşi ölüp de yani 3 yıl yemeden içmeden kesilenler var.
Yine bu yaşlar mı?
Tabii tabii.
Yani işte demek ki onu birazcık daha vefasıyla alakalı bir şey.
Allah hayırlısıyla karşılaştırsın. Aslında burada çocukların durumu çok önemli. Yani kızcağız da tabii ki arada kalmış. Bir tarafta annesi mezarda daha hani derler ya
Evet. 40 çıkmış da evet.
40 çıktı da hani yeri mi soğumadı derler, ne derler, bir tabir vardır.
Evet, ben de aklıma gelmiyor.
Daha yani annesinin acısı dururken hani babasının beni evlendir diye tutturması.
Ya bu bir insana çok acı verici geliyor. Ben yani kendim ölsem de hemen arkamdan birinin evlilik düşünmesini o kadar yıllık kocamın istemem tabii ki. Hani <laughs> ölsem de gözüm arkada kalır dedikleri hani durum kimse istemez.
Hayatım sevgilinden ayrılıyorsun.
Kaç ay şey yapman gerekiyor.
Orada bile şey yani birini bulduğu zaman moralin bozuluyor.
Şimdi tabii orada
İşte kötü hissediyorsun kendini.
ama orada şöyle bir şey var. Sevgilinden ayrıldığında her zaman geri dönebilme ihtimali var. Biri öldüğü zaman hiçbir zaman geri dönebilme ihtimali yok ve hayat sana bir yalnızlık sunacak bundan sonra.
O da doğru.
Evlatlar evine çekiliyor. Şimdi 55 yaşındaki bir adamın belli ki çocukları evlenmiştir. Belki kendi ailelerini kurmuştur. O yalnızlık da çok zor insana. Şimdi onu da düşünmek lazım. Şu anlamda şimdi evdesin, bütün anıların eşinle, onlar sana bakıyor, sen onlara bakıyorsun, yatağına yalnız yatıyorsun ve Ölüm birazcık ayrılık gibi de değil.
Doğru.
Bir daha hiç geri dönme ihtimali yok ya. Onunla da yüzleşebilmek çok kolay bir şey değil. Tabii ki hızlı ama bunu annenize ihanet olarak görmeyin. Bu şimdi bir erkek de hani o duygularını telafi edebilmek ve o acısını rahatlatabilmek için bir evlilik, aşık olabileceği bir insan. Tabii ki de cinsellik 55 yaşında bir erkeğin o duyguları, dürtüleri de devam ediyor. Bunu belki dini inançlarına göre de belli bir şeyin altında yapmak istiyor. Evliyken o duyguları yaşamak istiyor. O yüzden artık bir üzülseniz bile bunun hani artık insanın ihtiyaçları var diyerekten kabullenecek. En azından iyi birini bulmaya çalışın. En azından sadece para için peşinde olmayan, duygusal ihtiyaçlarını da gideren insan olsun.
İnşallah. Peki şimdi ya bu hayatta neler oluyor biliyor musunuz? Şimdi sen seyircilerimize o konuyla ilgili bilgi verirken ben de bir yandan sorulara bakıyorum. İnanılır gibi değil. Kocası internette bir kadınla tanışıyor. Sonra tanıştığı kadına her ay rutin para gönderiyor. 2000 TL gönderiyor. Kadıncağız da bunu anlıyor. Diyor ki kocasına, hayırdır ya sen bu parayı niye bu kadına gönderiyorsun? Adam da diyormuş ki tek başına çocuğuna bakıyor. Kimse yok, hani bizim başımızın gözümüzün sadakası gibi. Şimdi kadıncağız da diyor ki böyle bir olaya ben tepki vermeli miyim?
Hı hı.
Yoksa sessiz mi kalmalıyım?
Şimdi nedense bir kadınlar söz konusu olunca erkekler bir anda çok yardımsever kesiliyor. Yani bir tane yalnız başına bir kadına yardım etme görevi sizin eşinize mi kaldı acaba?
Ya bilmiyorum, belki de adam gerçekten çok iyi niyetle de yapıyordur bunu yani. Evet ama internette tanışmış. Sen ne ara o kadar samimi oldun? Ne ara onun çocuğuna tek başına baktığını, hani yakın çevrede biri olur anlarım.
Olduğunda o kadar. Hı hı. Tabii hani buna ihtiyacı var, bir yakınındır, hani komşudur, şeydir, yaparsın. Bu yani bunun ne olduğu çok belli. Şimdi bazen de artık kötü niyetli mi olmak değil ama bir insanı yardım etmek için ya da bir para gönderiyorsa sonuçta şunu düşüneceksiniz. Sizin rızkınızdan kesip ailesine sunacağı, ailesine yapması gereken paradan kesip başka birine yolluyorsa o kişi onun için önemli ya da bir sonuçta belli bir şey harcadığı, zaman harcadığı biridir ya da önem verdiği biridir ya da hayatında tutmak istediği biridir. Tabii ki yardım edeceğimiz insanlar olur, hatta bize derler bu kişiye yardım edemem ama karı koca bunu arasında gizlemez, birlikte de karar verir.
Evet.
Özellikle bir kadına yardım edecekse erkeğin tek başına yardım ediyor olması yanlış anlaşılacak da bir şey bizim kültürümüzde. Çok hani sonuçta kültürel şeylerimize de dikkat etmemiz lazım. Eşine söyle, eşin yardımcı olsun ya da karına ver paranı, o göndersin. Burada farklı bir niyet olduğu, bir de internette bulup hani yardım etmek.
Ha, internette bulmuş yani bir de yani. Burada benim tek takıldığım şey bu. Belki de bir adam bir kadına tabii ki yardım edebilir. Yani hani Tek başına çocuğuna bakıyorsun ama internette buldun, sen ne ara tanıştın, ne ara bu kadar samimi oldun, el alemin kadınından hayatıyla ilgili nasıl bu kadar fikir sahibisin?
Hı hı. Bence siz eşinize şunu söyleyin. Bizim geleneklerimize senin internetten bulduğun birine yardımcı olman birazcık yanlış anlaşılabilir. Kültürel olarak da yanlış anlaşılabilir. Sen bana kadının telefonunu, iletişim numaralarını ver. Bundan sonra yardım edilmesi gerekiyorsa ben edeyim, sen iletişimde bulunma deyip o kadınla iletişime geçin bakalım o ne diyecek.
Ya bu çözüm mü sence? Ne olacak? Adam numarayı verir.
Adam numarayı vermez. O adam o numarayı vermez. Çünkü o adam ona bana göre sadece yardımcı olmuyor. Bir iletişimi var, bence duygusal bir içeriği var, belki de görüşüyor. Bunu ispatlıyor olmak için
Vallahi o kadar karaktersiz insanlar var ki. Ya şu programda ben hayatımın hiç duymayacağım, görmeyeceğim olaylarına şahit oldum. O numarayı verir, o kadın ona para yardımı yapar. Onlar da gizliden görüşürler.
gerçi bunu da yapabilirler.
Ben sevgilisini karısıyla tanıştıran adam tanıyorum. Yemin ediyorum. Sevgilisi, Allah canımı alsın bak.
Arkadaşım diye.
Yani evde konuşuyor gibi konuşuyorum. <laughs> Yemin ediyorum arkadaşı diye.
<laughs> Var.
Ve o kadın o yani zavallı, yani zavallı demeyeyim de o hani bütün iyi niyetiyle evinde ağırladığı o kadın sevgilisine yemekler hazırlıyor, çaylar yapıyor, pastalar, börekler yapıyor. Ya inanılır gibi değil yani.
Evet, çok gerçekten güven kırıcı. Evimize aldığımız kişilerle bile eşimiz, yani eşleri ilişkiler yaşayanlar olabiliyor. Ama siz önce bir bunu deneyin, onun tepkisine bakın. Yani diyeceksiniz tabii ki tepki vereceksiniz. İletişimi kesecek. Çok yardımcı olmak istiyor. Kadına çok acıdıysa siz arada para gönderin. O tamamen iletişimi kessin. Tabii bunun da bir bedeli olsun. Yani buna birazcık sert tepki gösterin ve bunun asla kabul edilebilir bir şey olmadığını söyleyin.
Sert tepkiden kastın ne?
Yani sert tepki şu.
Sesini mi yükseltsin yani?
Bazen biz açık kapı bırakırız. Yani açık kapı şudur. Yani adam der ki ben bunu bir şekilde ikna ederim. Hiç o ikna edilebilir kapıyı bırakmamak. Ben asla bunu kabul etmiyorum. Bunun devamı gelirse bu ilişki benim için biter. Ben buna inanmıyorum ya da bu yanlış anlaşılabilecek bir şey. Bir daha o kadına sen yardım gönderirsen ya da sen iletişim kurarsan bu evlilik bitecek.
Peki.
Yani sınır çizmek, sert olmak, net tepki gösteriyor olmak, çok yüksek sesle konuşup öfkelenmek değil, net kelimeler kullanmak ve kesin kati sözleri kullanmaktır.